Nikel alaşım kaliteleri hakkında özet bilgiler video serimize hoş geldiniz. Inconel yedi yüz on sekiz veya diğer adıyla Alloy yedi yüz on sekiz, mekanik dayanıklılığı yüksek bir nikel alaşım malzemesidir. İçerdiği yaklaşık yüzde elli nikel, yüzde yirmi krom, yüzde beş niyobyum, yüzde üç molibden ve yüzde bir titanyum malzemenin korozyona, aşınmaya, çok düşük ya da çok yüksek sıcaklıklara uzun süre dayanabilmesini sağlamaktadır. Yaklaşık altı yüz elli derecedeki sıcaklıklarda bile mekanik özelliklerini büyük ölçüde koruyabilen bu alaşım ısıl işlemle sertleştirildiğinde daha yüksek mekanik özelliklere kavuşabilir. E N normuna göre iki nokta dört bin altı yüz altmış sekiz olarak adlandırılan bu alaşımın ısıl işlemli kullanılması tavsiye edilmektedir. Inconel yedi yüz on sekiz malzemeler genellikle sıvı yakıtlı roket parçalarında, gaz türbin motor parçalarında, kriyojenik tanklarda ve özel cıvata ile somunlarda kullanılmaktadır. İşlenebilirliği zayıf olan bu malzemeleri işleyebilmek için özel takım uçları kullanmak gerekebilir. Daha detaylı bilgi için web sitemiz birçelik nokta com'daki Inconel yedi yüz on sekiz kalite nikel alaşım sayfasını inceleyebilirsiniz.